Ezu billahi min şeydani racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vadane anke bizrak Ellezi en zahrak ve rafane aleke zikrak fe inne meali usri yusra inne meali usri yusra fe iza feravte fensab ve ile rabbike gabım Bismillahirrahmanirrahim. El hakümü sürü, hatta zürtümül mekabir. Kelle asefe talemun sümme kelle asefe talemun. Kelle alev talemun ilmel yakin le taravun el cehim. Sümme le taravun neha aynel yakin. Sümmeletüs elünne yevme izini anin ne'imim Bismillahirrahmanirrahim İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletül kadri Leyletül kadri hayrun min şehrim tenezzelül melaiketü ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrin. Selamun hiye hatta matle'i li fecim. Sadakallahu lazimim. Subhane rabbike rabbi li zeti amma yesifun ve selamun alel murselinim. Elhamdülillahi rabbil alamin tekabbel minni ve fi merzani Verham mevtani abi <Sessizlik> hürmetili Fatiha.